Wow, ellerime bak. Gare lan. Ananı sikeyim domuz. Ha? Bir et. Şimdi inek ve tavuk kesme vakti. Biraz kahvaltılıktan. Geber. Küçük bokçuk. Ve pastırma. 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 Yine pastırma. Çok güzel. <laughs> Şimdi pişmesini bekleyeceğiz. Lan. Hasiktir. Ananı sikeyim. Ağaç. Toprak. Taş. Hmm. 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 <laughs> Ananı siktim çocuğu. Hasiktir. No problemo. Ee, beni cidden burada tutacak mısın? Bana iki blok öteden zarar veremediğin için yani evet. Ee, pekala. Neyse şurayı biraz aydınlatalım. İyi geceler Creeper. İyi geceler efendi Steve. Ee, bana Steve de. İyi geceler efendi. İyi geceler efendim. Ee, sanırım bu da olur. Creeper. Ses çıkartma. Heh. Ben ses çıkartmıyorum ki, sadece buradaki güzel toprağa bakıyorum. Çok güzel. Peki o sesler neydi? Yakında onları sikeceğim. Aa. Ben de bilmiyorum valla. Ne oluyor lan? Ananı siktim çocuğu.